Herkese merhabalar. Hobistangül YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugünkü oya modelimiz şöyle çıtı pıtı rengarenk oluşturduğum bir model. Normalde bu oyayı tek renk halinde yapıyorduk. Ama ben şöyle biraz farklılık katmak istedim. Bence de fena olmadı. İsterseniz düz renk olarak yapabilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde rengarenk yapabilirsiniz. Hem de elinizde arta kalan ipleriniz varsa tam değerlendirmelik. Kullandığım malzemeler tülbentimin rengi Reyyan marka açık gün ışığı rengi, renk kodu yüz yirmi yedi numara. Tülbentime uygun olarak e, Kaplan marka dört yüz otuz yedi numara ip kullandım. Diğer rengim yeşil. E, Leylak marka kara yeşil. Bir diğeri de şöyle e, şeker pembe tonlarında canlı bir pembe. Renk kodu yok. Markasını söyleyebilirim. Yabalı'da, Yabalı markada almışım. Ama birçok e, markada da bu tonlarda pembe ip bulabilirsiniz. Evet, diğer malzememiz incimiz var. Plastik inciler, üç milim boyutunda bu inciler. Tuhafiyelerde kolaylıkla bulabileceğiniz bir inci. Dal halinde de satılıyor, dökme halde de satılıyor. E, dal olarak alırsanız bir tane yetmeyebilir. Tam hani net bir şey söyleyemeyeceğim. İsterseniz iki tane elinizde bulundurun. Diğer malzemem tığım var. Tığım da yirmi bir numara. Bunda renk kodu yazmıyor. yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Oyamızın alt tığlamasını iki zincirle yapıyoruz. Çok geniş de olmasın, çok sıkı da olmasın. Şöyle aralığı verdiğimizde ölçümüz güzel tutsun. Evet, oyamızın yapılışına başlayalım. Ee, boncuklarımızı öncesinden şöyle eşit olarak dağıtırsak iyi olur. Ön hazırlık olarak. Oyanın başlangıcını normal şekilde başlayacağım. Düz renk işleyeceksiniz, öyle devam edeceksiniz zaten. Ama benim gibi böyle kopartmalı yapacaksanız e, bitişler ve ikinci başlangıçlar farklı olacak. Çünkü buralarda çıkıntılar e, belirgin olmasın, yani koparttığımız belli olmasın diye biraz farklı yaptım. O yüzden e, iki tane çiçeğimi yaptıktan sonra nasıl bitirdiğimi ve yeni e, ipe başladığımı, e, nasıl başladığımı size göstereceğim. Başlangıçta ipimizi tığımıza sabitliyoruz. Herhangi bir tığ battısından girişimi yapıyorum. İpi alıyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir tane boncuk alıyorum.
İpi alıyorum, ilmeğimden geçirdim. Sonrasında bir, düzeltiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. İpi ta iki defa doladım. İncinin arkasında şöyle yuva oluştu. Oradaki yuvadan, şu ipliğin altından tığı geçirdim, ipi aldım, ön yüze getirdim. Tekrar ipi alıyorum. bir, iki ve üç. üç defa da çıktım ipi. Çift telli aldım ilmeklerimi, üç defa da çıktım. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. Çift telli olacak şekilde bir, iki ve üç. üç defa da çıktım. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı boşluktan giriş yaptım. bir, iki ve üç. üç defa da çıkıyorum. üç tane üç tane dolgu yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. İpi alıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. İpi ta iki defa doluyorum. Aynı boşluktan giriş yaptım. bir, iki, üç defa da çıktım. iki kere doladım. Aynı boşluktan giriş yaptım. bir, iki, üç defa da çıktım. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. bir, iki, üç defa da çıktım. üç tane dolgumuzu yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı boşluktan giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Tekrar iki kere doluyorum. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. bir, iki, üç defa da çıkıyorum. iki kere doladım. Boşluktan giriş yaptım. bir, iki, üç defa da çıkıyorum. iki kere doluyorum. Boşluktan giriş yapıyorum. bir, iki, üç defa da çıktım. Şimdi burada e, şuradaki gibi bir görüntü olması için, hani şöyle yarım bir yaprak gibi değil de bitmiş yaprak gibi olması için burada ipi tığa bir defa doluyoruz. Aynı boşluktan giriş yapıyoruz. Bu defa tekrar üçlü çıkıyoruz ama ilkini tekli alıyoruz. bir, sonra çiftli, iki, sonra çiftli olacak şekilde üç defa da çıktık. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç tığ battısı atlıyorum. Dördüncüden giriş yaptım. İpi aldım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir tane daha boncuk alıyoruz. Bu şekilde ipi aldık. İlmeğimizden geçirdik. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İpi ta iki defa doluyorum. İncinin arkasında oluşan yuvadan giriş yaptık. İpi aldık, kapattık. bir, iki, üç defa da çıktık. Şimdi ben burada oyayı gösterdiğim için şurayı biraz gevşek tutmuşum. Siz biraz daha incilerinizi sıkı tutarsınız. Hani çok boşluk olmasın.
İpi tığa iki defa doladım. Aynı boşluktan giriş yaptım. bir, iki, üç defa da çıktım. iki kere doluyorum. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. bir, iki, üç defa da çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aynı yerden giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. üç tane dolgudan sonra kapatıyoruz. İpi tığa iki defa doladım. Aynı boşluktan giriş yapıyorum. Bir tane dolgumuz oldu. Tekrar aynı şekilde bir, iki, üç defa da çıktım. iki, üç, üç tane dolguyu tamamladım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dolgularımızı sıkı tutmuyoruz. Gevşek tutuyoruz ki şöyle yapraklar e, büzüşük büzüşük durmasın. Evet, aynı boşluktan giriş yaptım. Kapattım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki kere doluyorum. Boşluktan giriş yapıyorum. bir, iki, üç defa da çıkıyorum. iki kere doladım. Aynı yerden giriş yaptım. bir, iki, üç defa da çıktım. iki kere doluyorum. Aynı yerden giriş yapıyorum. üç defa da çıkıyorum. Burada ipi tığı bir kere alıyorduk. Aynı boşluktan giriş yapıyorduk. bir, iki ve üç. üç defa da çıkıyoruz. Bir tane zincir çektim. Evet, şimdi burası biraz farklı olacak. Evet, burada şu şekilde yapacağız. bir, iki, üç tığ battısı atladım. Dördüncüden giriş yaptım. Burada ipi tığın üzerine almıyorum. Bu son aldığım ilmeği diğer ilmeğimin arasından geçirdim. Bu şekilde. Tekrar ipimi aldım. İlmeğimden geçirdim. Şöyle sıkı tutuyorum. Sonrasında şöyle ipimi biraz uzun bırakıyorum. Evet. Bitişimizi bu şekilde yaptık. Şimdi diğer rengimize de başlarken bu ipimizi de biraz şöyle uzunca bırakıyoruz. Ona eşit uzunlukta. En son battığımız tığ battığımız vardı. Onun arkasına denk getiriyoruz. İplerimizi uzun bırakmamız önemli. Sonrasında rahat bir şekilde e, saklayıp yapmak için. Eğer e, uzun bırakmazsanız gösterdiğim gibi yapamazsınız. Zorlanırsınız.
Evet, aynı tığ battısından en son battığım tığ battıdan giriş yapıyorum. Pembe ipim burada, altta uzun bıraktığım yer. Burayı parmağımla kavruyorum. Alttan sıkı tutuyorum. Sonrasında ipi alıyorum, ilmeğimden geçirdim. Buraya sıkılıyoruz. Gevşeyebilir. Sonrasında bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Şimdi ipi öyle bir şekilde kaybedeceğiz ki gevşemesi mümkün olmayacak. Yani tereddütünüz olmasın. Evet, boncuğumu aldım, ipimi aldım. İlmeğimden geçirdim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Evet, diğer çiçeğimize başlamış olduk. Şimdi kalan iplerimizi nasıl saklayacağız? Evet, ikisini yan yana getirdik. Şurada isterseniz şu tığ battığınızdan, isterseniz şu sarı çiçeğinizin bitimindeki şurada battığımız yer vardı. Oradan tığınızı geçirin. Geçiriyoruz. Bu şekilde. Sonrasında iki ipi birden alıyorum. Burada ilmeğimden geçiriyorum. Evet, ikisini birden aldım. İpi çekmiyorum. Bakın burada ilmek gibi bekletiyorum. Sonrasında ipi tığımın üzerine aldım. Zincir çeker gibi tekrardan ipimizi aldık, iplerimizi oluşturduğumuz ilmekten geçiriyoruz. Sıkılıyoruz. Bu şekilde gevşeme olmaz. Yani sıkılıyoruz. Şu ön yüze dönüyorum. Bakın gayet temiz, düzgün duruyor. Sıkıladıktan sonra şöyle biraz çok dipten değil de biraz ucundan kesiyoruz. Evet, biraz geciktim. Çok dibe inmeden hemen parmağımızla bu şekilde tutturup yakıyoruz.
Evet, yakmasına dikkat etmedim. Şimdi e, video çekerken her şeyi aynı denk getirebiliyoruz. Ama yaktığım yerleri size göstereyim. Bakın daha temiz. Çok dibe gitmeden, yani ucunu tutturduğunuz gibi hemen şöyle yapıştırın. Gayet temiz olur. Ütüsünü yaparken de bu inciler biraz soyulma yapabilir, ütüde yapışabilir. Bez koyup ütülerseniz iyi olur. Evet, videomun da sonuna geldim. Videomu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.